Hocam yine bir izleyicimiz aşağı yukarı aynı soruyu sormuş. Çocuklar için kitap isimleri alabilir miyiz?
Çok nefis kitaplar var. Mesela Arzu Kadumi'nin Penceremde Bir Ateş Böceği, Gazoz Kapakları diye de bir kitabı var. Şimdi onunla ilgili bir şey anlatacağım size. Arzu Hanım'ın daha haberi yok, ona da söyleyeceğim. Bir üniversitede, Ankara'da bir üniversitede bir profesörün kızı çok, bakın geldi kitaplarda anında.
Evet.
Bu kitapları babası çocuğa almış, oku diye. Çocuk da böyle çok bilmiş bir çocuk. Demiş ki ya bunlar beni ilgimi çekmedi demiş. Öyle bir ön yargıyla okumadan işte Gazoz Kapakları Birliği çok nefis kitaplar. Bu çocuklar için var ya şahane yani ikisi de. Sonra babası neyi görmüş biliyor musun? Şimdi baştan çocuk posta attı ya babaya, bu, bunlar benim ilgimi çekmiyor. Çocuk bunları okumuş, yastığının altında saklıyor baba görmesin diye. Bayılmış, iki kere okumuş. Sonra da itiraf etmiş. Şimdi çocuk kitabı olarak yeni bir kitap çıktı. Siyah Yıldız. Demet Şahin. Siyah Yıldız kim biliyor musunuz? Hazreti Bilal. Ama yani ben ya bırak çocukları, büyükler okur onu. Ya ben okudum, böyle gözyaşlarımı tutamadım ya. O kadar güzel ki ya o kitabı okuyup da ezana aşık olmamak, o kitabı okuyup da Hazreti Bilal'i sevmemek mümkün değil. Çok çok taze bir kitap.
Evet. Evet.
Şahane bir kitap. Mesela yine çocuk kitaplarından Yıldız Parlatan diye Şükran Binark'ın bir kitabı var. O da çok nefis. Kendi kültürümüz içerisinden bir çocuk romanı. Yani tamamen bu toprakların içerisinden yazılmış bir çocuk romanı.
Evet.
Mesela Ayşe Sevim'in Güneşe Yolculuk, ha bu arada Yıldız Parlatan geldi.
Evet.
Şükran Binark'ın, bu da yeni çıktı. Çocuk romanı çok çok iyidir. Mesela bu kitapların özellikleri ne biliyor musunuz? Hem dili çok güzel, Türkçe hatası yok. İki, kültürümüzün bir yansıması. Yani o çocuklara zarar verecek bir şey yok pedagojik açıdan. Bu Ayşe Sevim'in Güneşe Yolculuk, bu ödüllü bir kitaptır. Türkiye Yazarlar Birliği yılın çocuk edebiyatı ödülünü vermişti yıllar önce.
Evet.
Burada da Hazreti Peygamber'in hayatına yolculuk yapan bir çocuk var. Yani nefis bir kurgudur. Çok güzel bir kitaptır. Nurcan Avcı Bayraktar, Bana Bir Kanat Çiz. Bakın o da yeni çıktı. Nurcan Avcı Bayraktar'ın ikinci çocuk kitabı. Yani o da çok nefis. Orada çocuk hikayeleri var. Birbirinden güzel hikayeler. Nurcan Avcı Bayraktar'ın Bana Bir Kanat Çiz kitabını da Özellikle, e, evet bu geldi işte.
Evet.
Özellikle tavsiye. Bir de çocuklar için hazırlanmış bir Dede Korkut kitabı var. E, Ayşe Sevim yazdı. Dede Korkut masallarını çocukların seviyesine indirdi. Yani altı yaşındaki çocuğa okuyabilirsin yani. Dede Korkut'u pedagojik açıdan yeniden düzenleyerek Dede Korkut masalları, onların resimlerini de Ayşe Ural benim kızım çizdi. Ayşe ressamdır, çok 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 iyidir çalışmaları.
Çok başarılı bir kapak çalışması var.
Bakın bu Evet, kapak Şule'nin bütün kapaklarını da Ayşe Ural yapıyor.
Evet.
Güzel sanatlar mezunu, çok donanımlıdır alanında. Bu kitabı da özellikle milli hisleri canlandırmak, çocuklarda vatan sevgisi uyandırmak açısından özellikle tavsiye ederim Dede Korkut Hikayesi.
Evet, evet.